Şimdi Çatalzeytin'in muhteşem keşfedilmemiş koylarına doğru gidiyoruz. Çok inanılmaz bir yer burası. Çok güzel bir yer. Ve maalesef hala keşfedilmedi. Şu bölgeden bir cam teras hayali kuruyorum. Neden olmasın diyorum. Çok ilginç bir yer. Karadeniz'de normalde deniz bu kadar berrak olmaz. Çatalzeytin eğer geleceğini turizmde görüyorsa buraları bence doğayı bozmadan değerlendirebilmeli. Ginolu Kalesi'nden başlayan gezi rotası, Ginolu Koyu, Kaptanlar Terası ve yukarılardan yapılacak olan bir patika yol ile şu ikinci koya inilip oradaki şelalenin keyfi sürülüp daha sonra diğer arkasındaki sahile.